Sana bakacağım da. Ya Rab haberini nereden alalım? Ya Rab haberini nereden alalım? Bir kamil mürşide varalım. Bir kamil mürşide varalım. Hakkın yoluna kurban olalım. Hakkın yoluna kurban olalım. Bir anda sabah olmaz ebede. Gözüme uyku girmez ebede. Gönlüm teselli bulmaz ebede. Gönül kuşunu eyleyemedim. Gönül kuşunu eyleyemedim. Dünyaya meyil bağlayamadım. Dünyaya meyil bağlayamadım. Yandı yüreğim ağlayamadım. Yandı yüreğim ağlayamadım. Bir anda sabah olmaz ebede. Gözüme uyku girmez ebede. Gönlüm teselli bulmaz ebede. Ya Rabbi Rahim ey lütfü kerim. Ya Rabbi Rahim ey lütfü kerim. Yoluna kurban canım var benim. Yoluna kurban canım var benim. Ya Rab sen varken nereye gideyim? Ya Rab sen varken nereye gideyim? Bir anda sabah olmaz ebede. Gözüme uyku girmez ebede. Gönlüm teselli bulmaz ebede.